Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, D8 zirvesine katılmak için özel uçak Tur ile Mısır'a gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Esenboğa Havalimanı'ndan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la Ankara Valisi Vasip Şahin uğurladı. Erdoğan'la Ticaret Bakanı Ömer Bolat, MİT Başkanı İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç da Mısır'a hareket etti. Diplomasi trafiğine Mısır'ın başkenti Kahire'de devam edecek olan Erdoğan, daha sonra Türkiye'nin de aralarında bulunduğu gelişen 8 ülke Ekonomik İşbirliği Teşkilatı zirvesine katılacak. Kahire'de gerçekleştirilecek zirvede de ekonomik ilişkilerin yanı sıra bölgesel ve küresel meseleler ele alınacak. Gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikili görüşmelerinde olacak. Erdoğan zirve kapsamında bazı devlet ve hükümet başkanlarıyla bir araya gelecek. Cumhurbaşkanının liderlerle yapacağı görüşmelerde ikili ilişkilerin ivmelenmesine yönelik adımlar ele alınacak. Görüşmelerde Suriye'de yaşanan gelişmelere de ayrı bir parantez açılacak. Bölgenin terörden arındırılması, İsrail'in olası işgallerine karşı korunması ve yeni rejimin kurulmasına dönük çalışmalar değerlendirilecek.